Al beni yeni baştan yaz, cümleler kurup hayatı dolduralım. Her gece nefesinle uyut, saati kurup zamanı durduralım. Aklıma gelince ağlarım gülerim, kendime zor günler geçmiş kutlayalım. İstersen adını hiç koymayalım, nazarlardan korusun diye Allah. Yıllarca başımız bir yastıkta, birlikte yaşlanalım. İstersen adı aşk olsun diyelim, zor günler bize ders olsun güzelim. Her sevene nasip olmazmış böyle, kıymetini bilelim. Hey ley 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 ley, hey ley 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 ley, hey ley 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 ley, hey ley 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 ley.
Al beni yeni baştan yaz, cümleler kurup hayatı dolduralım. Her gece nefesinle uyut, saati kurup zamanı durduralım. Aklıma gelince ağlarım gülerim, kendime zor günler geçmiş kutlayalım. İstersen adını hiç koymayalım, nazarlardan korusun diye Allah. Yıllarca başımız bir yastıkta, birlikte yaşlanalım. İstersen adı aşk olsun diyelim, zor günler bize ders olsun güzelim. Her sevene nasip olmazmış böyle, kıymetini bilelim. Hey ley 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 ley, hey ley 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 ley, hey ley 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 ley, hey ley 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 ley. İstersen adını hiç koymayalım, nazarlardan korusun diye Allah. Yıllarca başımız bir yastıkta, birlikte yaşlanalım. İstersen adı aşk olsun diyelim, zor günler bize ders olsun güzelim. Her sevene nasip olmazmış böyle, kıymetini bilelim.
İstersen adını hiç koy.
Nedime Hanım'la.
Şaban Kaya'nın siz de katılın.
Ben de mi katılayım? Ama ben çok farklı.
Hep beraber el sallayacağız ya, kamera arkası.
Hadi.
Evet.
Ben de geleceğim.
Ben çekeyim.
Tamam, oldu oldu.
Kesin oldu mu dersin?
Evet. Orada bir şeyler var. Öyle
Olsun.
Olsun olsun geçiyor.
Doğal çıkar.
Hadi.
Doğal çıkar.
Haydi.
Bye bye.
Çok güzel.
Aç kaldı bu kız.
Of, karanlık oldu.
Çok aç kaldı bu. Ağlıyor bu şimdi, beni de ağlattı.
Çok güzel.
Şaban nasıl açtı?
Isırın.
İşte.
Hep beraber ısırın.
Bir dakika.
Ne oldu? O da gidecek çikolataya.
Damat Bey de çikolata yiyor. Herkes çikolata yiyor.
Damat Bey çikolatayı.
Biz hepimiz çikolata yiyoruz.
Hı, ısırın hep beraber.
Biz kızlar.
Biz hep beraber adaya çikolata yemeye geldik, değil mi?
Benim.
Yaralıyım.
Hadi.
Her şey harikaydı. Hayatımın en güzel gününü geçirdim. Sizlerle olmaktan çok mutluyum. İyi ki varsınız.
Al beni yeni baştan yaz. Cümleler kurup hayatı dolduralım. Her gece nefesinle uyut. Saati kurup zamanı durduralım. Aklıma gelince ağlarım gülerim kendime.